Günaydın demeli sabaha, günaydın demeli şiire. Gün gibi ortada olmalı, hasret gibi duygulu. Yer elması çiçeğinde aydınlık papatya gibi apaçık olmalı gün. Günaydın yeni güne, doğacak günlere günaydın, karanlığa karşı çelik siper olmayı ilke edinmişlere. Hı? Pa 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 pa. Renk gelmeli yüzüne, siyah beyaz resimlerin kelebek konmalı yanağına, su yürümeli yüreğine, yarın öpücük gibi dokunmalı yüzüne. Sürgüne durmuş söğüt olmalı sevgili. Sedir sakızı kokmalı nefesin. Bir bozkırda guguk sesi nasıldır bilir misin? Söyleyin. Belediyeye günaydın serptim sokağa. Yüzlerden gülümsemeleri süpürmesin. Günaydın sevgili, günaydın. Ne de yakışmışsın sabaha. Bu sabah sen çok güzelsin. Hoşuna gitti mi?